Hoş geldin sevgili ruh. Bugün meleklerin senin için özel olarak hazırladığı ışık ve sevgi dolu bir mesajı var. Eğer buraya ilk kez geliyorsan, bu ilahi enerjinin kucaklayışını hisset. Abone ol ve bu güzel, aydınlanmış ruhlar topluluğunun bir parçası ol. Her beğeni, her yorum ve her paylaşım, meleklerin ışığını dünyaya yaymaya yardımcı olan bir kanat gibidir. Şimdi derin bir nefes al, huzurun kalbini sarmasına izin ver. Melekler seninle konuşmak istiyor. Haydi birlikte, bugün sana neyi açıklamak istediklerini keşfedelim. Seçilmiş kadın, bu satırlar sana tesadüfen gelmedi. Göğün sessizliği içinde adın fısıldandı ve kalbinin en kırık yerinden sana seslenmem istendi. Çünkü sen, uzun zamandır açıklayamadığın bir ağırlığı taşıyorsun ve artık bu yükün adı ortaya çıkacak. Gecenin en karanlık anında bile Tanrı seni izliyordu. Sen uyurken bile gözyaşların sayıldı, iç çekişlerin duyuldu. Sen de neden diye sorarken, göklerde cevap çoktan yazılmıştı. Seni yok edecek bir ihanetten korumak için bir kapı kapatıldı. Bazen kapanan kapılar kayıp gibi görünür. Ama aslında o kapanış bir merhametin mühürüdür. Sen elimden alındı sandın, oysa kurtarıldın demeliydin. Çünkü bazı yolların sonu uçurumdur ve Tanrı seni uçurumdan önce durdurur. Senin kalbin çok temiz, bu yüzden tehlikeyi geç fark ediyorsun. İnsanların gülüşlerine inanıyorsun, sözlerin içine saklanan niyeti görmüyorsun. Ama ben sana söylüyorum, gökyüzü senin saf sevgini kötüye kullanmak isteyenleri açığa çıkaracak. Bir zamanlar umutla beklediğin o şey, belki bir mesaj, belki bir dönüş, belki bir fırsat, gecikti. Sen bunu gecikme sandın. Oysa bu, gecikme değil, ilahi bir engeldi. Çünkü o kapı açılsaydı, içine girdiğinde ruhunun bir parçası kırılacaktı. Şimdi geriye dönüp baktığında, küçük işaretleri hatırlayacaksın. İçinde açıklayamadığın huzursuzluğu, bir anda değişen tavırları, içindeki bir şey doğru değil fısıltısını. İşte o fısıltı, Tanrı'nın sana gönderdiği uyarıydı. Seçilmiş kadın, senin için planlanan iyilik büyük olduğu için, düşmanların da gizli çalıştı. Ama bil ki, görünmeyen savaşlarda seni koruyan melekler var. Sen gülümserken bile kalkanın vardı, sen zayıflarken bile gökler güçlüydü. Kapatılan kapı, seni küçültmek için değil, seni büyütmek için kapandı. Çünkü Tanrı seni sıradan bir yola değil, kutsal bir yola hazırlıyor. Bazı insanlar senin yanında kalamaz.
Çünkü senin kaderin onların niyetine ağır gelir. Senin ruhun bir bahçe gibi, güzel, narin, ışığa açık. Ama bazı eller o bahçeye girip çiçeklerini koparmak ister. Tanrı, o elleri içeri almamak için kapıyı kapattı. Bu bir ceza değil, bu bir seçiliş. Kendini suçlama, ben nerede yanlış yaptım deme. Sen yanlış yapmadın. Sadece çok sevdin, çok inandın, çok sabrettin. Ama Tanrı sana şunu öğretmek istiyor. Sevgi, sınırla korunur. Merhamet, bilgelikle taşınır. Bugün içinde bir boşluk hissediyorsan, bu boşluk kayıp değil. Bu boşluk, yeni bir başlangıcın yeri. Tanrı bazı şeyleri çıkarır ki, yerine daha temizini koysun. Senin elin boş kaldı çünkü yakında avuçlarına yeni bir armağan bırakılacak. Ben sana bir sır fısıldayayım, İhanet her zaman bağırarak gelmez. Bazen dost kılığında gelir, bazen sevgi gibi konuşur. Ama Tanrı, kalbinin derinliğine bir ışık koydu. O ışık yalanı görünür yapacak. Yakında bir konuşma duyacaksın. Bir cümle, bir itiraf, bir tesadüf gibi görünen gerçek. Ve o an anlayacaksın. Kapı kapandığı gün, Tanrı seni utançtan ve gözyaşından korumuş. O gün kırıldın ama aslında kurtuldun. Sen, yıkılmayan kadın, senin içinde bir dua yaşıyor. Bazen dudakların susuyor ama ruhun yalvarıyor. Ve Tanrı, ruhunla konuşan duaları asla görmezden gelmez. O, sessiz çığlıkları en hızlı duyar. Şimdi kalbini sakinleştir. Çünkü bu mesaj korku için değil, güç için geldi. Sen yeniden ayağa kalkacaksın. Sen yeniden parlayacaksın. Ve bu kez parıltın seni kıskananları değil, seni hak edenleri çekecek. Bir kapı kapandı diye her şey bitti sanma. Bazen Tanrı kapatır ki sen yanlış yerde oyalanma. Çünkü senin zamanın değerli, senin gözyaşın değerli, senin kaderin küçük hesaplara sığmayacak kadar büyük. Kendini seçilmiş hissettiğinde ürkme. Bu kibir değil, sorumluluktur. Senin içindeki ışık başka kadınlara da yol gösterecek. Senin iyileşmen başkalarının da iyileşmesine kapı olacak. Bu gece uyumadan önce kalbini eline alır gibi dua et. Tanrım, beni benden bile iyi bildiğin için teşekkür ederim de. Çünkü sen anlamasan da kapatılan kapının ardında saklanan şey seni yutacak bir karanlıktı. Ve şimdi göğün sesi sana bir şey daha söylüyor. Yakında önüne yeni bir kapı açılacak ama bu kez acele etmeyeceksin.
Bu kez işaretleri okuyacaksın. Bu kez kalbinin huzurunu herkesin sözünden üstün tutacaksın. Çünkü Tanrı seni yok edecek bir ihanetten korumak için bir kapıyı kapattı. Ve sen bunun sadece başlangıç olduğunu henüz bilmiyorsun. Gökyüzü sana bir sonraki işareti gönderdiğinde kalbinin tam ortasında bir sıcaklık hissedeceksin ve o an o sıcaklık bir güneş gibi değil, bir kıvılcım gibi gelecek. Küçük ama inkar edilemez. Göğsünün içinde bir yer evet diyecek, zihnin hala soru sorarken, işte o an Tanrı'nın sana buradayım dediğini anlayacaksın. Son günlerde zamanın garip aktığını fark ettin mi? Bazı saatler uzuyor, bazı anlar bir nefes gibi geçiyor. Bu tesadüf değil, seçilmiş kadın. Gökyüzü seni yeni bir ritme hazırlıyor. Çünkü yaklaşan olan sıradan bir gün değil. Rüzgarın bile dili vardır. Pencerenden içeri giren serinlik sadece hava değil, bir uyarı, bir teselli, bir yönlendirme taşıyor. Bazen kalbin sıkıştığında esen o rüzgar, dur demek için gönderilir. İnsanlar seni anlamadığında kendini yalnız sanma. Çünkü yalnızlık her zaman terk edilmek değildir, bazen korunmaktır. Tanrı seni bazı kalabalıklardan ayırır ki, ruhun yanlış seslere karışmasın. Geceleri bir anda uyanıp bir şey hissettiğin oldu mu? Sanki görünmeyen biri adını söylemiş gibi, işte o, bir işaret. Melekler, uykunun en ince yerinde kalbine dokunur, çünkü o an ruhun en açık halindedir. Bir süredir aynı sayıları, aynı kelimeleri, aynı sembolleri görüyorsun. Bir şarkı sözünde, bir tabelada, birinin cümlesinde. Bu tekrarlar, evrenin gürültüsü değil, göğün fısıltısıdır. Sana, yoldasın diyorlar. Kalbinin içinde sakladığın bir dilek var. Kimseye tam anlatamadığın, sen onu küçültmeye çalıştın, olmaz dedin. Ama Tanrı o dileği küçültmedi. Çünkü o, senin umudunu değil, umudunun kaynağını yazdı. Yakında bir haber duyacaksın. Büyük bir olay gibi görünmeyebilir ama sende büyük bir kapı açacak. Bir cümle, bir karşılaşma, bir telefon ve sen bu nasıl oldu diyeceksin çünkü gökler sessizce ördü. Sana yaklaşan bazı insanlar olacak. Yüzleri tanıdık, sözleri sıcak ama içlerinde gerçek olmayan bir şey taşıyanlar da çıkacak. Korkma. Bu kez kalbin daha güçlü bir sezgiyle konuşacak ve sen artık kendini kandırmayacaksın. Bir zamanlar ben değişemem dediğin yerde şimdi değiştiğini fark edeceksin. Aynı şeyler seni eskisi gibi yıkmayacak. Çünkü Tanrı kırılgan yerlerini zırha çevirdi. Ama seni sertleştirmeden, inceliğini bozmadan.
Seçilmiş kadın, senin gözyaşların boşuna dökülmedi. Her damla, görünmeyen bir tohum gibi toprağa düştü. Ve şimdi o tohumlar çatlıyor. Sabırla suladığın acı, yakında bir mucizeye dönüşecek. İçinde bir yer, geçmişi hala tutuyor. Ya tekrar olursa, diyorsun. Ama ben sana söylüyorum, aynı tuzak, aynı kalbe iki kez kolayca kurulamaz. Sen artık işaretleri tanıyorsun. Sen artık kendini korumayı öğrendin. Bir ışık düşün, karanlığı kovmak için bağırmayan, sadece varlığıyla geceyi incelten bir ışık. Sen o ışığa benziyorsun ve Tanrı, senin ışığını söndürmek isteyenlere izin vermeyecek. Yakında bir kapının önünde duracaksın. Bu kapı dışarıda değil, içinde, cesaret kapısı. Artık yeter deme kapısı. Ve sen o eşiği geçtiğinde, geçmişin seni çağırsa bile geri dönemeyeceksin. Bir gün aynaya baktığında, yüzündeki yorgunluğu değil, gözlerindeki dirilişi göreceksin. Çünkü Tanrı seni sadece iyileştirmiyor, seni yeniden şekillendiriyor. Senin içindeki kadın artık daha bilge, daha sakin, daha sağlam. Kulağına gelen bir söz seni derinden etkileyecek. Belki bir yabancının duası, belki bir çocuğun masum cümlesi. O söz gökten düşen bir anahtar gibi olacak ve kilitli sandığın duygular çözülmeye başlayacak. Senin için hazırlanmış bir yol var ama o yol aceleyle yürünmez. Adımların yavaşlayacak, nefesin derinleşecek. Çünkü Tanrı seni hızla değil, doğrulukla ilerletir. Senin zamanın doğru anda açılan çiçek gibi olacak. Bir süredir içindeki ses, temizlen diyor. Eşyalarını, kalbini, çevreni. Bu çağrı rastgele değil. Çünkü yeni olan eski yüklerle taşınmaz. Sen hafifledikçe mucize daha rahat yaklaşacak. Ve şunu bil, bazı geceler dua edemediğinde bile gökler seni duymaya devam etti. Çünkü senin suskunluğun bile bir yakarıştı. Tanrı, kalbinin titreşimini kelimeden önce anlar. Yakında, beklemediğin bir yerde huzur bulacaksın. Belki bir yürüyüşte, belki bir kahve kokusunda, belki gökyüzüne bakarken ve o huzur sana şunu söyleyecek. Güvende misin? Hayır, korunuyorsun. Bu mesajın içine saklanan bir sır daha var. Seçilmiş kadın. Sen sandığından daha yakındasın. Gökyüzü, sana bir sonraki işareti gönderdiğinde, sanki tüm dünya bir an susacak ve senin kalbinin tam ortasında o tanıdık sıcaklık yeniden doğacak. Çünkü asıl kapı şimdi aralanıyor ve o an sanki gökyüzü nefesini tutacak, kuşların sesi bile yumuşayacak ve sen görünmeyen bir elin omzuna dokunduğunu hissedeceksin.
Bu dokunuş, korkutmak için değil, yalnız değilsin demek için gelecek. Bir işaret daha var. İçinde aniden doğan huzurlu bir tamam duygusu. Mantığın hala hesap yaparken, ruhun çoktan teslim olacak. Çünkü Tanrı bazen açıklamaz, sadece kalbine güven indirir. Yakında, hiç beklemediğin bir yerde bir cümle duyacaksın. Sıradan bir konuşmanın içinden çıkacak ama senin için gökten inmiş gibi olacak. O cümle içindeki düğümü çözecek ve gözlerin dolarken bile gülümseyeceksin. Senin adımların görünmeyen bir haritaya göre yönlendiriliyor. Bir sokağı son anda değiştireceksin, bir yere gitmekten vazgeçeceksin, bir mesajı göndermeyeceksin ve sonra anlayacaksın. O küçük kararlar büyük bir korunmanın parçalarıydı. Bu dönemde kalbin eskiye dönmek isteyebilir. Çünkü insan tanıdığı acıya bile alışır. Ama ben sana fısıldıyorum. Tanıdık olan her şey güvenli değildir. Tanrı seni yeni bir güvene çağırıyor. Acısız, temiz, gerçek bir güvene. Gece gökyüzüne baktığında yıldızlar sana uzak görünmesin. Onlar Tanrı'nın sabrını hatırlatır. Yıldızlar acele etmez ama her gece yeniden parlar. Sen de öyle olacaksın. Yavaş, sessiz ama sarsılmaz. Bir sabah uyanacaksın ve kalbinin üstündeki ağırlığın azaldığını hissedeceksin. Kimse bir şey yapmamış olacak ama içindeki yük hafiflemiş olacak. Çünkü Tanrı, görünmeyen bir temizlik yapacak, seni içten içe arındıracak. Duyuların keskinleşecek, bazı bakışlar sana soğuk gelecek, bazı sözler içini daraltacak. Bu, paranoya değil, bu, uyanış. Artık ruhun kimin yanında açıldığını ve kimin yanında kapandığını bilecek. Sana verilen bir armağan var, sezgi. Ama bu armağan, korkuyla değil, sakinlikle çalışır. Bu yüzden telaşlandığında dur, nefes al. Çünkü içindeki ilahi pusula, sessizlikte doğruyu gösterir. Bir gün, kalbinin derininde sakladığın değersizim düşüncesi yüzeye çıkacak ve sen onu fark ettiğin an gücünü kaybedecek. Çünkü ışık, karanlığın en büyük düşmanıdır. Sen gördüğün şeyi artık taşıyamazsın. Zaman zaman içinden bir şeyleri anlatmak gelecek ama kelimeler yetmeyecek. O anlarda susman bile dua sayılır. Çünkü Tanrı senin gözlerinden okur, dudaklarından değil. Yakında, bir kapının önünde değil, bir eşiğin içinde olacaksın. Eski sen ile yeni sen arasında. Bu eşikte kimse seni itmeyecek, sen kendin yürüyeceksin.
Ve o yürüyüş bir zafer gibi sessiz olacak. Sana karşı sessiz kalan bazı kişiler aslında içten içe seni izliyor. Senin düşüşünü bekleyenler var. Ama sen düşmeyeceksin. Çünkü Tanrı seni yalnızca korumadı, seni güçlendirdi. Bu yüzden onların beklediği sahne hiç gelmeyecek. Bir işaret daha, kalbinde bir anda yükselen şükür. Sebep yokken bile iyi ki demek isteyeceksin. İşte bu, ruhunun iyileşmeye başladığının kanıtı. Çünkü şükür, göğün diliyle konuşmaktır. Sana bir yol açılacak ama bu yol gürültülü olmayacak. Kimse alkışlamayacak, kimse büyük sözler söylemeyecek. Yine de sen bileceksin, bu yol Tanrı'nın eliyle açıldı ve bu en büyük onaydır. Bir gün birinin maskesi düşecek, sen şaşırmayacaksın. Çünkü içindeki his zaten biliyordu. O an sadece şunu anlayacaksın. Tanrı seni bilgilendirdi, sen ise kendini susturdun. Artık susturmayacaksın. Ruhunun derinlerinde bir şarkı var. Belki uzun zamandır suskun ama yakında yeniden duyulacak. Ve sen o şarkıyı duyduğunda gözlerin kapanacak, çünkü kalbin eve döndüm diyecek. Bedenin bile mesaj taşır, seçilmiş kadın. Yorgunluk, baş ağrısı, iç sıkıntısı, bazen bunlar ruhunun burada kalma uyarısıdır. Tanrı seni sadece ruhunla değil, tüm varlığınla korur. Bir rüya göreceksin. Net, parlak, unutulmaz. Uyandığında anlamını tam çıkaramayacaksın ama içine bir sıcaklık yayılacak. Çünkü o rüya sana geleceğin kokusunu taşıyacak. Yakında bir seçim yapacaksın. Kendini küçülten bir şeye geri dönmek mi, yoksa bilinmez ama temiz bir yola yürümek mi? Ve sen bu kez korkunun elinden tutmayacaksın. Umudun elini seçeceksin. Bu mesajın sonu yok. Çünkü göğün seninle işi bitmedi. Daha duyacağın sözler, göreceğin işaretler, açılacak sırlar var. Ve en şaşırtıcı olanı, sen hazır olduğunu sandığında değil, en sakin anında gelecek. Çünkü kapı şimdi daha da aralanıyor ve seçilmiş kadın, buraya kadar kaldığın için teşekkür ederim. Bu mesajı taşıyabilmek, senin kalbinin ne kadar açık olduğunu gösteriyor. Çünkü herkes duyar ama herkes kabul edemez. Sen kabul ettin. Senin içindeki iman, gökyüzünün kapılarını aralayan o sessiz anahtar gibi çalıştı. Şimdi ben bir süreliğine sessizliğe çekileceğim. Ama bu bir son değil, Bu sadece şimdilik bir vedadır. Çünkü melekler kalbine dokunmayı bırakmaz. Yalnızca doğru zamanda yeniden konuşur. Ve inan, yeni işaretler yolda, yeni bir ışık, yeni bir yön, yeni bir uyanış sana doğru geliyor. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa, bunu yorumlara şu cümleyi yazarak mühürle. Beni güçlendirenin sayesinde her şeyi yapabilirim. Bu söz sadece bir cümle değildir. Bu bir teslimiyet, bir güç ilanıdır. Sen bunu yazdığında göğe şunu söylemiş olursun. Ben yalnız değilim. Benim içimde ilahi bir kuvvet var. Bu, kalbinin hizaya girmesi, ruhunun Tanrı'nın iradesiyle aynı çizgide buluşmasıdır. Bu, korkunun değil imanın seçildiği bir işarettir. Ve seçilmiş kadın, bu mesajlar sana ulaşmaya devam etsin istiyorsan, kanala abone ol ve bildirim zilini aç. Çünkü bu, sadece bir tıklama değil, ben hazır olacağım demektir. Meleklerin fısıltılarını kaçırmamak, gökten gelen uyarıları ve müjdeleri zamanında duymak demektir. Önümüzdeki videolarda sana dair daha fazlası açılacak, gizli kalanlar görünür olacak, kalbinin beklediği cevaplar bir bir yerini bulacak. Bu yüzden gözlerini açık tut. Çünkü melekler hala konuşuyor ve senin hikayen hala yazılıyor. Şimdi huzurla nefes al, içindeki karanlık dağılsın, kalbine ışık dolsun, yoluna umut serilsin. Ben buradayım, görünmesem bile yakınım ve Tanrı'nın koruması geceyle gündüz arasında bir kalkan gibi üzerinde duruyor.